Sabah sabah patladım.
Bugün yılbaşı lan. Bu ne lan?
Oğlum çıkan sese bakar.
Mutlu yıllar.
Selam sana imparator! Selam sana!
Türkiye'de neden normal insan yok?
Abi benim geyikleri gördün mü ya? Kaçmış gitmişler ya. Geyikler kaçmış ya. Ya var ya bulamadım abi.
Sorun var.
Mutlu yıllar abi.
Ya yakışıklı. Ne güzel olmuşsun böyle ya.
Noel Baba ifşa.
Ya mutlu yıllar.
Ne oluyor lan? He?
Keşfetimi süsleyen insan.
Hello.
Benim dediği yerde bittim.
Mutlu yıllar lan, mutlu yıllar lan.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacak.
Mutlu yıllar lan. Mutlu yıllar.
Köfteci Yusuf'un yanında.
Gitti geldi yine köfteci Yusuf'u buldu reis. İnternetim sonuna kadar helal olsun.